Hamınızı salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika bu değil. Lan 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 lan. Ha. Altın, ben altın üç idim ve nasıl altın bire düştüm bilmiyorum. Yani nasıl oldu bilmiyorum. İnsanlar çok güçlü geliyorlar. Ne oluyor lan dışarıda? Neyse. Nedense çok güçlü geliyorlar, durmadan kaybediyoruz. Yakışıklık oldu o yeah. Bas. Bir dakika, yanlış giymedim. Aşamalı giydim değil mi? Lütfen aşamalı giydim de. Hayır, tek hesaplaşma. Hayır. Neyse bir tur atalım. Aşamalı gelişti. Bir üç yapmaya çalışacağız. Sonra adam geliyor. Onu da kırarken. Buradan gözüktü. Öldü. Oh yeah. Ve adam var. Dynamike. Direkt öldürüyor. Kolda seviyorum işte. on birinci seviye ne oluyor lan? Video çekiyoruz oğlum. Ses katmayın lan. Ne oluyor lan? Oğlum altı üstü video çekeceğim yani. Şöyle vuralım. Şöyle vuralım. Şöyle kalkan top. Bak. Shelly. Shelly yanına geldik, öldük. Uzaktan gitti, görmedik. Yani nasıl bir konuşma yaptım bilmiyorum ama Shelly gelip öldürebilir. Çakal Shelly. Shelly'ler var ya, full çalıdan giderler. Colt keşke uzaktan vuruyor. Aha. Bak bak bak, süper dolu. O, o gelir yenir beni. Yani öldürür. Çalılarda gizlenen çakallar da oluyor ara sıra. Ya dikkat. Mesela bak. Ben de belə eləyirəm. Çox balaca çalılar gizlənirəm ki, gəlib görməsinlər. Və boş boşuna şu anda aksesuar kullandım. Böyle boş boş kullanmamam gerekiyor. Aha, aha, Shelly. Süper dolu. Hiç bulaşma. Hiç bulaşma aga. İyi bak geliyor. Ya arkadaş. Bu nedir ya? Bunu yeniyorum. Yenirim ben seni. Lan oğlum ne oluyor? Uy. Baba piu. Baba piu. Lan oğlum Shelly. Shelly dedim ben öldüler. Bekleyin dostlar. Lan oğlum bak. Lan git lan. Ölsün lan.
Ne kadar değil var arkadaş. Ne oluyor lan? Hı. Çöl dolu ağzına kadar git. Video çekemiyor. Çay ve çorba. Hadi verin lan X P'mi de. Ne oluyor lan? Neyse. Oo, Stardust açacağız. Hmm, güzel. Bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın lan. Hayır gelmiş kulübe. Şaka şaka. Zaten birinci videoda eğer ben birinci videoma baktınızsa şimdi Mega Kumbayı açtım orada. Tabii hala bir geldi, sonra çıktı falan, bir video karıştı oradan. Zaten sonra profile girdiğimizde zaten gerçek haber değilmiş. Oğlum hala dört bin sekiz yüz kupası mı var? Çakma hayvandan daha üstünüm. on iki bin kupam var. Şaka şaka, çakma hayvan lan bu. Böyle hayvan olur lan. Benim anlamadığım şey oldu ki nasıl hayvan adıyla en büyük at çıkarırsan. Hayvan da adı bir şeydir, hırsı büyüktür. Nasıl kopyalayabiliyorlar lan onu? Mesela bu Azeri Gaming oğlum altmış mücevher yok. O saygılıyız tamam. Aa Max yirmi iki olmuş lan, onu da atalım lan. Aşamalı geliştirelim. Ee, sonra şeker hastası olma, kanser falan net bu aşamalıdır. Bu Brawl Stars uşaklar için kurulup ama her uduzanda yani böyle bir beyin gidiyor aga. Kanser olursun, şeker hastası olursun əsəbdən. Aha sıcak bölge ne oldu? Ne oldu belli değil. Şimdi bu da bir Colt alacaksın. Colt. Yaylı çizmeler. Colt'un hızını artırır. Yok mermi uzun yani. Bu daha yaxşı. Bak şimdi burada deyim uduzacağıq. Kazanma lan bunun karşılıyor. Ne oluyor oğlum orada lan var uzakta. Sen benim kardeşimi mi öldürüyorsun lan? De, e, lan. Lan. Kind of face. Lan ne iki dakikada sinirli minirli emoji falan koyuyor lan. Kind of face. Aha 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 aha. Ne oluyor lan, internetim de gitti.
Lan bu nasıl internet böyle? Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Eyvah. Gidin koruyun orayı. No way. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ne oluyor? Come the face. Gel lan buraya. He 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 ne oldu he he. Ne oldu? Aa, şey ne oldu? <laughs> Toksit oyuncu G. Neyse ya. Videodayım yok. Videoda yapmayalım arkadaş. Bir dakikası şimdi size ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Bu arada dostlar size demiyorum ha. O oyuncular. Hamsının adının ekran görüntüsünü aldım yani. Savaşta birbirimize karşımıza gelirsek şikayeti basacağız yani. Özde hile yapmada. <laughs> Tek hesaplaşmada değil lan. Kupa kasalım oğlum. Kupa ligi bitecek. Bize mücevher verecek. Güzel. bir, iki, üç, üç Edgar. Child trouble. <laughs> Buz var. Buzun süperi olmadığı sürece onu rahatça öldürebilirim ama süper olan da öldürmesi çok zor. Yani benim onu öldürmem. Saklanalım. Mesela bak buz oradaydı. Hı hı, öldük. Ne oldu lan? Süperini boşa kullandı. Gel şimdi ben seni öldüreyim bakayım. Nedir bu? Bir dakika ağacı küçülüyor lan. Herkes birbirine dalmak zorunda kalacak ortada. Sevmedim bir hata ya bu. Mesela orada birbirlerine daldılar. Ee, e. <sighs> Çok zor. Piper'a bak. Ne yapıyor oğlum o Piper? Lan. Kandım Penny.
Gel birazcık insanların yaptığı haritalara gireyim oğlum. Köy yılanı. Bu ne lan? Oha, tam korktuk lan. Savaş topu. Günün adayları. Günün kazananı. Wow. Biz de bir harita yanlışsak mı? Haritalara bir girmeyelim orada çünkü bir harita var, neyse. <laughs> Avıstı. Lan bu benim kulübüm lan. Pedro mu? Pedro, Pedro, Pedro. Neyse. Bas oğlum. Bir tur daha oynayalım, video bitsin. Bu nasıl yok? Oğlum böyle bir oyun olur mu? Borsa bütün herkes kupa kasıyor. Bütün herkes karakter açıyor, olsa da ben. Karşı takım Allah'ın lütfu. Bizim takım Allah'ın bin belası. Full elmaslar, gizemliler falan geliyor, olsa da ben altın. Bu ne ya? Adı üstünde çocuk oyunu. Ama tam bir kansına oyunu. Şeker hastası olmak istiyorsanız tam sizlik oyun. Şimdi burada bir bekleyelim. Yemin ederim bak. Otaq en azı kırk derecedir. <laughs> Hey bak siz. Tabi dostlar böyle gelsen yeniriz. Bak şimdi bir keyfim yerine geldi. Tabii ki de Ezgi öldürünce keyfi yerine gelir yani. Pro'yu nasıl öldüreceğiz? Like bas. Dostlar siz de kanalıma like atın. Abone olun. Bildirimleri açın, video çekince haber gelsin. Ortada çok kötü şeyler oluyor. Süper dolu, Edgar'ın da süper dolu, Dynamike öldü. Evet, Dynamike ölmedi, Edgar öldü. Eyvah. Benim bir sahaya atlamam lazım. Gel lan buraya. He? Sen hayırdır lan? Sen ay a a a abi. Oo, kaç vurdu lan o? Yük. <laughs> Dynamike'ı anlattıramazlar. Cristiano Ronaldo mu? Ronaldo. Şimdi Ronaldo'yu öldüreceğim dostum. Cristiano Ronaldinho.
Damn. Oy vallahi öldüm. Ne ola ben kazandım, ne ola ben kazandım, ne ola ben kazandım, ne ola ben kazandım. No... Bak həmişə böyle olur. Bak bak delireceğim bak, eğlenceli değildi. Bak delireceğim. Mutant olacağım. Supercell gelip döveceğim Supercell'i. Neyse bak. Bak şimdi keyfim yerine geldi. Bas bakayım. Hiç de eğlenceli değildi. Keyfim yerine gelmedi. Bok gibi oyun. beş x elmas kapı beş x yok. beşe beş. Pedro mu? Pedro mu? Pedro, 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 Pedro. Takım arıyor. Pedro, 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 Pedro. Takım. Tabii şimdi. Pedro, Pedro, Pedro. Neyse oğlum çık lan. Pedro şimdi almayalım. Neyse kanala aktif abone olmayı unutmayın. Şimdi bir dakika. Ama Pedro'yu almayalım diyoruz ya bak. Kim gelse videonun kapanışına gelir. Bak Avustur. Hı, davet edildi. Evet. Kanala aktif abone olmayı unutmayın. Bay bay. Evet. Avustur sonunda bir şovsunu yaptı ama neyse. Kanala aktif abone olmayı unutmayın.